Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün akıllı çay bardağı çekiyoruz. Abi ben videoda YouTube'da yani videoda çok gördüm bu akıllı çay bardağı. Ben de dedim ki ben bu oyunu neden yüklemeyesim dedim ve bu oyunu yükledim. Bugün sizlerle beraber oynayacağız. Bu arada başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olan çok teşekkür ederim. Özellikle like atın. Hadi başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam. Tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam, anladım, anladım, anladım.
Hadi başlayalım.
Bence televizyon söyleyelim. Televizyonu bilir, kolay çünkü. Yiyip pişiren, bu şey yiyip pişiren bir şey mi? Hayır, tabii ki. Televizyonu yemezsin. Bir insan kolayca ve kaldırabilir şey bir şey mi var? Hayır. Ama kalksan kaldırırsın. Şimdi işte bir şey koyulur mu? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. İzlersin ama. Genellikle dört köşesi mi vardı bu şeyin? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Emin değilim. Bir yat- ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Küp. Ne oluyor lan? Küp adamlar. Bulunabilir. Bulunabilir dedim ya. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışıyor? Evet. Çok iyi biliyor. Çıkarmak ya da müzik dinleme. Evet. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Tabii ki televizyon hareket etmez. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var. Çalışma masasında bulunabilir bir şey mi? Hayır. Birine hediye olarak verebilir mi? Birisine tele, televizyon veremezsin yani.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamazsa zor olacak.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Anan anan.
Sen dur. Sen dur.
Bilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Televizyon vermez. Hadi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geliyor cevaplar. Acaba televizyon bulabilecek mi? Oo, bilmiş. Vallahi ben televizyon tuttum, vallahi bildi.
Bildim bildim yaşasın.
Helal lan, bildim.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bana akıllı akıllı çay bardağı.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Aa, varım varım. Böyle daha varım kardeş. Hmm, varım. Bu sefer başka bir kelime seçelim. Kapı. Kapı. Kapıyı seçelim. Hadi bakalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar ben reklam unutmuşum. Ortadan benim mutfakta bulunabilir mi?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam, bekle sen.
Ben bekle sen. Orta bir mutfakta bulunabilir mi? Oğlum evet. İçten bir şey mi? Hayır. Kapıyı yemez, içemezsin. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Oğlum çok iyi biliyor lan bu. Durabileceği bir şey mi? Hayır. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır, sadece itersin o kadar. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Allah'ım. Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Cık, ayağı yok ki. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Bence, sence kapı bir tavana asılır vallahi aşkına. Kapı. Git gel. Git lan kelebek. Tamam gitti. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Bir kapının hiç, hiç neden kapağı olsun ki? Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Hayır. Kapı hiç sığmaz mikrodalganın içine. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Aa, az bir şey. Kırmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Teşekkür ederim. Hayır. Bir hediye olarak verilebilir mi bu şey? Kapı veremezsin hiç kimseye. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklındaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bye bye. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ne oldu lan?
Bastı mı? Ha, basmadın mı daha?
Uyuyabilirsin kanka. Ben sana bir şey demiyorum. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Bil-
Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Götür. Yok. Genellikle beyaz renkte midir? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Oğlum bir kapı cepte taşınır mı? Tabii bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Esnek, bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan değiştirebilir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bilemiyorum.
Bilemedim gitti.
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi? Bak bunu çok soruyorsun sen.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ehe. Hadi bakalım. Geliyor. Kapıydı cevap. Bilebilecek mi? Askılık.
Bilemedik kapıyı. Kap Oğlum kapıyı cisim. Kapı kapıyı nasıl bilemedi anlamadım. Bilemedi. Benim benim kafam enteresan çalışır kardeş.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Vallahi benim I Q zekam var ha.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
<laughs> Bilirsin bilirsin. Bu sefer kapı sormuyorum. Başka bir şey soralım. Askılık demişler herhalde. Bu sefer zor bir şey diyeceğim. Bavul. Bavulu bilebilir mi? Hiç bilmiyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Göreceğiz şimdi internetten bulduğu arabayı.
Aa, aa. Reklam çıktı.
Her marka ikinci el araba.
Hak ettiğiniz deneyime
Ha
Reklamdan nefret ediyorum.
şaşırmayın.
tamam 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 yaklaştım.
Oğlum daha baştan mı söylüyor? Bu şey yiyip içilen bir şey mi? Hayır. Bavul içilmez, ye yenilmez de. Hadi lan. Soruyu kim bu sence? Hadi ya. Öf. Rastgele seçeceğim artık. Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Ama elinde taşıyabilir. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Ortam bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır. Yani saçma ama. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hmm. Ne oldu lan? Yine mi bu kelebek? Katlanmaz kardeş. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hmm.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Öyle, öyle, öyle.
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Hayır. Emin değilim yani. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bavul da olmaz. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam. Senin yine o saatin. Kapı yok ama fermuar var. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet.
Vallahi seni...
Bye bye. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır, sığmaz. Be, be, genellikle beyaz renkte midir bu şey? Emin değilim. Sivri ucu var mı bu şeyin? Hayır. Genellikle dört ayak ayağı mı vardır? Kardeşim bu insan değil bu. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim.
Dur bakayım.
Ortağın bir yatak odasında bulunabilir mi? Evet. Bu şey pille elektriğiyle çalışır? Hayır. Duvara ya da tavana asabilir mi? Hayır.
Emin değilim. Bence bir şey mi bu? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır, oynayamazsın. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Fermuarı var mı bu şeyin? Var var. Bu şey esnek mi yumuşak yani sıkılınca hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hmm. Bavul. Bakalım. Bir şey diyeceğim. Aslında bildi. Aslında bildi arkadaşlar. Bakın.
Bildim bildim yaşasın.
Sana.
Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Çay bardağı demedik yani.
Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Hadi bakalım. Varım da bu sefer seni söyleyeceğim. Yani çayı. Çayı bilir bence ya. Kolay çünkü.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Allah'ım, reklamlar uçuyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bu şey yiyip içilen bir şey mi? Evet. Oğlum bu kadar da çabuk bilme. Bu şey bitki ya da hayvan gibi bir canlı bir şey mi? Hayır. Tarlaya da ağaçta mı yetişir? Hı, hayır. Suyla yıkanır mı? Hayır. Hayır. Ben beyaz bir çay görmedim. Ne oluyor lan? Bu şey ortalama büyükten daha mı küçük? Hayır. Tatlı bir şey mi bu? Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Çay? Hayır tabii ki. Bu şey genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Ama koyabilirsiniz. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır. Çayın olmaz. Oturan bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Yani. Bir şey mi? Hayır. Emin değilim. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi? Hayır. Çay ölümü. Evet. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hmm.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Geliyor mu? Geliyor mu? Parçası var mıdır? Evet. Kırılacak, kırılacak bir şey mi bu? Evet. Geliyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bulabilecek mi acaba? Burada kurallar. Buldu! Akıllı çay bardağı.
Akıllı çay bardağı değil mi? <laughs> Akıllı çay bardağı.
Bildim bildim, yaşasın.
Helal lan, bildin.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Helal lan. Kralsın kralsın. Sana bir taç takmaları lazım genelde. Hadi bakalım. Videoyu bitireceğim de ama son sorumuzu söyleyeyim. Son soru ne olsun? Sandalye. Sandalyeyi bilir. Hadi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam. Neyse. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Bak bilemiyor ya, konsantre olmaya çalışıyor.
Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey yiyip pişiren bir şey mi? Hayır. Sandalye yemezsin. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Cık. Belki dört köşesi mi vardır bu şey? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Uf, nasıl da biliyor adam. Hala marketinden alamaz. Mar-
Ha tamam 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 yaklaştım.
Marketten alamazsın ama şey şeyden alabilirsin. Kullanılır bu şey. Hayır, sandalyeyi temizleyemezsin. Bu şey ortalama yaptığından mı küçük? Hayır. Gelip işlem... Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? Emin değilim. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet. Ayakları var. Bu şey bitki ya da hayvan canı gibi bir şey mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yine uyuma ya.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Uyu. Uyan lan. Bir şey mi? Bu şey elinde de kullanabilir misin? Tabii ki evet. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Suyla yıkanır mı? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Geliyor. Sandalyeyi bilir bence. Nasıl lan? Bilemedi. Adam bulamadı. Kaybettin kardeş. Kaybettin kaybettin. Aslında kaybetti.
Neyse hadi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Özellikle like atın. Vallahi ben yan, ben eve tıklamışım yanlışlıkla. Aslında da hayır tıklayacaktım. Ama neyse, bilemedi ama. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Özellikle like atın. Hadi bay bay.